Merhaba arkadaşlar. Kol bölgesindeki kasları inceleyeceğiz. Kol bölgesi arkadaşlar derin fasya aracılığıyla iki kompartmana ayrılmıştır. Kolun ön bölgesi ve kolun arka bölgesi. Kolun ön bölgesinde 3 adet kas görürüz. Bunlar musculus biceps brachii, musculus coracobrachialis ve şurada bir kısmını gördüğümüz musculus brachialis. Ve kolun ön bölgesindeki kasların ortak özelliği bunları innerve eden sinirin nervus musculocutaneus olmasıdır. Ki bakın şurada nervus musculocutaneus'u görüyoruz. Musculus coracobrachialis'i delerek kol ön bölgesine gelip bu üç kası innerve eder. Öncelikle musculus biceps brachii'ye bakalım. Musculus biceps brachii'nin iki tane başı var. Caput breve ve caput longum. Şurada gördüğümüz caput breve, caput longum ise bildiğiniz gibi eklem içerisinden geçerek sulcus intertubercularis'ten scapulanın tuberculum supraglenoidale bölgesine tutunur. Caput longum eklemden geçen başıdır. Caput brevis ise scapulanın processus coracoideus'una tutunan başıdır. Caput longum, caput breve. Daha sonra humerus'a, radius'a tutunacaktır. Tuberositas radii dediğimiz bölümde insersiyosunu yapacaktır. Musculus biceps brachii'nin altında musculus brachialis dediğimiz kasımız yer alır. Musculus brachialis de humerus gövdesinden başlayıp ulnada son bulan bir kastır. Musculus coracobrachialis'e gelince bu da scapulanın processus coracoideus'undan başlayıp humerus gövdesinde sonlanır ve dediğimiz gibi bu üç kasın innervasyonunu sağlayan nervus musculocutaneus bu kası deler. Yine bu kaslara komşu olarak gördüğümüz yapılara şöyle bir bakalım. Arkadaşlar şurada plexus brachialis'i görmekteyiz. Şurada da şöyle düşünelim. Birinci kostanın üzerinde bu damarın ismi arteria subclavia'dır. Birinci kosta hizasından geçtikten sonra arteria axillaris adını alır. Musculus teres majör'ün sınırını geçtikten sonra arteria brachialis adını alır. Fossa cubiti'nin birazcık yukarısında ikiye ayrılarak arteria ulnaris ve arteria radialis olarak devam eder. Burada gördüğümüz damar budur. Burada gördüğümüz sinirler de plexus brachialis'in dallarıdır. Şurada nervus musculocutaneus'u görmekteyiz. Şurada nervus axillaris'i görmekteyiz. Daha sonra devam eden sinirler ise şurada nervus ulnaris mevcut. Şurada da nervus medianus'u görüyoruz.
Şurada da daha önce bahsettiğimiz musculus teres major, musculus pectoralis major ve musculus latissimus dorsi'nin birlikte humerus insersiyosundan bahsetmiştik. İşte o üçlüden musculus latissimus dorsi'nin sonlanma kısmı da burada görünmektedir. Bu kolun ön bölgesiydi. Kolun arka bölgesine gelince arkadaşlar burada bir tane kas görüyoruz. Bunun parçası olan bir musculus anconeus da mevcut. Ama şurada musculus triceps brachii görüyoruz. Ondan ayrılan bir kısım liflerde musculus anconeus'u oluşturacaktır. Musculus triceps brachii kolun arkasındadır. Nervus radialis tarafından innerve edilir. 3 tane başı vardır. Bunlar caput longum, caput laterale ve caput mediale olarak isimlendirilir. Caput longum tuberculum infraglenoidale'den başlar. Caput laterale ve mediale ise humerus gövdesinden başlar ve gelip bunlar birlikte olecranonda sonlanırlar. Evet, şurada caput laterale'yi kaldırdığımızda şöyle nervus radialis'i ve onun yanında arteria profunda brachii'yi görmekteyiz. Evet arkadaşlar, şurada da musculus anconeus olduğundan bahsetmiştik. Teşekkür ederim.